ACSEL. Evet arkadaşlar, bu hisse benim sevdiğim hisse. Beğendiğim hisselerden bir tanesi. Birazdan bir hareketini gördüm tabii. Onu, onu sizinle paylaşacağım. Şimdi bu ilk önce olumsuz senaryosuna geçelim. Olumsuz senaryosunda burada tutunamaz ise zaten şurada bir, yani onaylanmamış ama onaylarsa aşağı doğru haftaya başlarsa burası bir ufak bir ikili tepe olup aşağı doğru tekrardan kırılabilir. Olumlu senaryosunu size söylüyorum arkadaşlar. Olumlu senaryosunda ise buralarda tutunup şu bölge tepesini büyük bir ihtimalle zaten seri bir şekilde geçer. iki yüzleri bu sefer dener gibi mi geliyor arkadaşlar. Şimdi şunu belirtmek istiyorum. Ben burada bir hareket gördüm. Bu hareket ne kadar sağlıklı olur, devam ettirebilir, sürdürülebilir bu piyasada, onu bilmiyorum. Şimdi benim aslında en beğendiğim hareketlerden bir tanesi şu hareket arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şu. Şu hareket size aslında para kazandıracak hareketlerden bir tanesidir. Ama bu eğer yukarı doğru kırılmaz ise, açıkçası bunu size belirteyim, çok sağlam bir para kaybedersiniz. Şimdi neden? İndikatör bölgemize geçmeden önce sizinle farklı hisseleri karşılaştıracağız. Şimdi ACSEL'e geldik. D G G Y O'yu burada yanına açıyorum. Bir önceki e, rallisinde açıkçası D G G Y O'da görüyor musunuz arkadaşlar? Benzer bir hareket yapıyor. Şu hareket. Yani umut vermek istemiyorum ama eğer bu hisse toplandıysa buradan, burada da onu indikatör bölgesine söyleyeceğim. Toplandıysa bu hisse sağlam bir şekilde yukarı doğru gitme ihtimali var. Ama bu hisse toplanmadıysa ve o hareket yapılmayacaksa sizi çok fena şekilde üzebilir. Şimdi bir tane daha örnek göstereyim. V K G Y O'yu açalım. Karşılaştırma yapıyoruz. V K G'yi de daha önce de <laughs> burada not almışım açıkçası şu hareket görüldüğü üzere. Bakın arkadaşlar, şu hareketi görüyor musunuz? Şu hareketle şu bölge, yani şu bölge ne kadar çok benziyor değil mi? Yani böyle bir düşüş yapmış. Burada bunu yapmış. Sonrası gereken, gerek, e, sonrasında gelen hareket bu. Bunu takip etmeniz lazım. Aslında tabii temkinli olarak bu hissede devam ederseniz bantları çok güzel para kazandırma ihtimali var. Ama bantlar ne kadar büyükse, yükseliş ne kadar büyük olursa düşüş de o kadar büyük olabilir. Bunu da hiçbir zaman unutmayın yani. Şimdi indikatör bölgemize geçelim ACSEL'de. ACSEL'e baktığımda ise zaten burada şöyle bir dip yapmış. Şu bölgede güzel bir dip yapmış. Sonrasında buradan bu atağı görmüş. İndikatörlerimiz şu an olumlu. M A C D olumlu, Fisher olumlu. Bulutun üstünde olması güzel. Tabi buradan sonra bu piyasada pozitif mi ayrışır? Ne yapar? Bunu tahtacısı bilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.